D-LOW versus Zekka Final S B X Kickback Battle. Başlıyoruz. Let's go.
Welcome to the finals of the S B X Kickback Battle twenty twenty-one. Today, we have D-LOW versus Zekka. First up is D-LOW. With ninety seconds on the clock, I say the three and I say the two and the one.
Aa, iki dakikalık. Bir buçuk dakikaydı. İyi olmuş bak iki dakika olması.
In three, two, one, beatbox.
Hadi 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 hadi. Hmm. Beatbox. Tongue roll'lerle başlıyoruz be. Of, müzikal be.
There's no looking backwards.
O siktir. Oğlum bu adamın sesi güzelleşiyor lan gittikçe. Of.
Please don't take this personal.
Mix çok güzel lan yine.
All this hate is getting old.
Çok kaliteli.
Everybody show respect.
Çok güzel sesi.
It's a little funky when I start the set.
Shit. Çok güzel drop lan. Flow.
It's a little funky when I bite my zip.
Funky beat. Acayip hoşuma gitti yalnız şu an. Break beat.
I bite my lip.
Yeah. Oy. Asiktir. Asiktir. Bitirmiş oğlum. Hay. Aha. Invert bass gelecek mi? Peşine invert bass yakışırdı biliyor musun?
It's a little techno dropout. Hmm.
Tekno.
Mm.
Arkadaşlar. Ben ben direkt söyleyeyim. Bence bitti bile şu an. E şu an D-Low'un neden kazandığını anlıyorum. Oğlum bak şu bir ara yaptı ya, hani bağladı ya. <sighs> İmkansız ya, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Acaba kaçıncı denemede yaptı?
Bite my lip.
Time. Round two, Zekka, switch.
Kaçıncı denemede bu beat çıktı acaba? Aga be, Zekka be.
Of, sexy beat. Oo, soyunmam zam soyunmam lazım.
Facing life for way too long. We don't know if we alive.
Tişörtü güzel Asher.
All those lies bitches told. Sell the gold and waste your time.
Smooth. Buna benzer bir şey yapılmış mıydı ya? Zekka yapmıştı sanki. iki x sayılmaz ama.
<laughs> Gotcha.
Oy. Bağlaması lazım şurayı. Heh.
It's called style, haters.
Oy.
Respect, bro.
Oğlum güzel de. Bilmiyorum, D-Low'unkisi daha iyiydi ya. D-Low'un birinci roundu çok daha çok daha büyük teknikti bu arada. D-Low'un yaptığı ilk round büyük teknikti ve çok zordu.
D-Lo, switch.
Keşke daha çok şey yapsaydı, risk alsaydı.
The respect goes both ways, man.
Aha, Emote Bass girecek.
Mm, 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 mm,
Aa evet, D-Low'unkisi daha iyi bu arada. Şey, ses kontrolü çok daha iyi Zekka'dan. Oy! Ne oluyor oğlum?
Oh. Alışılmışın dışına çıkıyor D-Low şu anda. Baya o yüzden kazanıyor işte. Çok güzel flow. Yaman sıkarak squeak yapıyor. Alem teknik gibi.
Top.
Bu arada bu tekniği Alem çok yapıyordu eskiden. D-Low çok orijinaldi ya.
Round four, Zekka. Switch.
Oha. İyi taklit etmiş lan.
Cool one, but switch. Really didn't.
Of şu bas çok iyi lan. Balgam attım amına koyayım. Pardon.
Really didn't. I don't trust nobody cause it can't be fake. Running ain't interruption cause my soul can't change. I'm tired of being humble, bitch, you feel no clay.
Yeah. Yine seksi beat geldi ya.
Is the Sean bread that shit. My pull up to your shit, yeah.
Soyunacağım artık. Of. Oğlum çok iyiydi.
I don't trust nobody cause I'm hip,
Çok iyi komboydu. Efsane flow'du.
hip, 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 hip. Break it down.
Oy. Of, snare'lere bak.
I don't trust no.
Vur.
Hey, yo, great shark, let me taste your fin.
Yok yok, onu gösterme.
Now it's time for the Megalodon.
Of, Megalodon.
Yep.
Bu da counter tarzı.
Aa bak şimdi <clears throat> bana göre ikinci roundda Zekka daha iyiydi. Ama D-Low'un birinci roundu bayağı iyiydi. Demek ki o yüzden kazandı D-Low. Beğenelim. Bu arada yayını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. iki bir alıyor. Evet evet iki bir alıyor. Aslında iki bir çok çok iyi bence. Çok iyi. Çünkü bence de D-Low kazandı. Evet. Ama Zekka'nın son roundu çok iyiydi ya.